Merhabalar arkadaşlar, Takı Okulumuz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde timsah gözü bilekliğimizi yapmıştık arkadaşlar. Bu dersimizde de onun küpelerini yapacağız. Bir damla modelli olanı var. Yapılışı yine aynı. Bir de sade bu şekilde olan modelimiz var. Önce bunu göstereceğim. Ek olarak da buna bir iki püf noktasıyla göstereceğim bu modelimizi de. Damla modelimiz için gereken malzemelerimiz: doğal taşımız 10-12 milimlik, damla kristalimiz, 4 milimlik çek kristalimiz, 3 milimlik çek kristalimiz, 2 tane küpe aparatımız, 11'e 0 kum boncuğumuz ve miyoki ipimiz kumumuzun renginde. Evet arkadaşlar, miyoki ipimizi iğnemize taktık. Başlayalım. Şu modellerimizi de bu tarafa çekeyim arkadaşlar. Evet. Şimdi dizilimini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle modelimi alayım elime. Bakın şurada çek kristalimiz var. Sonra dörtlük çek kristalimiz, üçlük olan diye dizilimi bu şekilde devam ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeşil, 6 tane kahverengi çek kristali olana kadar bir ondan bir ondan dizeceğiz arkadaşlar. Büyük çek kristalimle başlıyorum. Bu şekilde bir ondan bir ondan olacak şekilde diziyorum arkadaşlar. 6 6 olacak. Şöyle 2, 4, 5 oldu. Bundan da 4 oldu. Sayalım bakalım. 2, 4, 6 oldu. 2, 4, 6 oldu. Bir işimiz fazla olmuş. Bunu çıkartalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha iyi anlaşılır. Burada yeşil kristalimle başladım. Kahverengi kristalimle bitirdim. Yeşilden 6 tane, kahverengiden de 6 tane olacak şekilde dizdik arkadaşlar. Ve bunu yuvarlatıyorum. Elimin üstüne atıp yuvarlatabilirim.
Şöyle yuvarlatıp bağlayacağım arkadaşlar. Burada isterseniz bırakabilirsiniz kulp yerini yapmak için, isterseniz de bırakmayabilirsiniz. Çünkü dolanıp tepeye çıkıp tekrar kulp yerine yapabiliriz arkadaşlar. Bağlıyorum iki sefer. Burayı da keseceğim. Ve şöyle bakın burada karşılıklı yeşil kristallerimden geçeceğim. Şuradan şu yeşil kristalimden çıkıyorum arkadaşlar. Şuradan çıktım. İki tane kum, bir tane büyük doğal taşımı alıyorum. İki tane kumumu alıyorum arkadaşlar. Ve karşıdaki bu ipim bu taraftan çıkmış arkadaşlar. Ben de karşıdaki kristalin diğer yanından, çaprazından geçiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın çaprazladık. Tekrar iki kum. Doğal taşımın içinden geçiyorum. Tekrar iki kum alıyorum. Bakın şu yeşil çek kristalimin diğer yanından geçiyorum. Yani bu kristalimin sağına soluna doğal taşımın içinden geçerek ikişer kum ekliyorum arkadaşlar. Ve bunu yaptıktan sonra şuradaki kahverengi çek kristalime geliyorum arkadaşlar. Şuraya 4 kum alıyorum. Büyük doğal taşımdan geçiyorum. 4 kum alıyorum yine. Çek kristalimden geçiyorum.
Evet, 4 kumumu alıp kahverengi kristalimden geçiyorum. İçinden bir tur boş geçip sıkılaştırabilirsiniz. Şuradan da geçelim. Evet. Yine dolaşıp içinden gelip şu kahverengi kristalime geleceğim. Bir de diğer tarafına yapacağım arkadaşlar. Çekiyorum, sıkıştırıyorum. Şu kahverengiye kadar geldim. Çek kristalime. 4 kum alıp doğal taşım içinden geçiyorum arkadaşlar. Elimi de şöyle düzeltiyorum, güzelce sıkıştırıyorum. Yine 4 kum aldım. Şu şekilde kristalimden geçiyorum. Elimle düzeltiyorum. İçinden bir tur daha geçeceğim buranın. Hem sağlamlaşsın hem de güzel dursun. Sert dursun. Evet. Bakın şeklimiz oluştu. Evet, şimdi ne yapacağız? Şu alt kısmının damlasını yapalım arkadaşlar. Damlamızı da nasıl yapacağız? 7 tane kum alacağız şuraya gelip. Nereye geleceğiz tam? Duruşumuz bu şekilde. Yeşil çek kristalimize geleceğiz arkadaşlar. Onu da şöyle geçiyorum. Yeşil çek kristalime geldim. Ucunu nasıl yapıyorum bakın. 7 tane kum alacağım. 7 kumumu aldım. Biraz arızalı olanlar var benim kumumda. Gözleri iri olanlara bakacağız arkadaşlar.
7. 7 taneyi aldık. Sonra damla boncuğumdan geçeceğim arkadaşlar. Damlamı alıyorum. 3 tane kum alıyorum. 1, 3 kum aldım. Şöyle göstereyim. Ve 1, 2, 3, 4. kumumdan 1, 2, 3, 4. kumumdan aşağıdan yukarıya doğru çıkıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum. Bakın damla şeklim oluştu. Buraya da yine 3 kum alıyorum. Kristalimin diğer tarafından geçiyorum. Bakın şöyle oldu. Burayı bir sefer geçin. İkinci sefer geçmeyin. Neden? Çünkü yumuşak bir şekilde döküm olsun. Sert olmasın. Hemen dolaşıp şu karşıdaki çek kristaline çıkacağım buraya. Tam damlamın karşısındaki yere geleceğim. İçinden boş dolaşıyorum. Şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Tam karşıdaki çek kristalinden çıktım arkadaşlar. Buraya da yine şu kulp yerini yapacağız arkadaşlar. 3 kum, bir tane kristalim ve halkamı alıyorum. Kristalin tepesinden aşağı geçiyorum. 3 kum. Kristalin hemen arkasından geçiyorum arkadaşlar.
Geçtik arkadaşlar. Ve içinden tekrar dolaşıp sağlamlaştırıyoruz. Şöyle. Evet, küpemiz bitti. Şuraya da bir düğüm atayım. Şu içinden de dolaşayım arkadaşlar. Sağlamlaştırın. Ve burada bitiriyoruz. Kesip yakacağız. Bakın, küpemizi hazırladık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi bunun klipsi nasıl takılacak? Klipsini de şuradan açıp takabilirsiniz. Klipsini de şurada açma yeri var arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Şurada açma yeri var. Açtık. Bunu da şu şekilde, klipsimiz bu şekilde duracak şekilde geçiriyorsunuz. Ve ucunu kapatıyoruz arkadaşlar. Klipsinizi daha şık bir klips alabilirsiniz arkadaşlar. Daha şık, daha detaylı klipsler de alabilirsiniz zevkinize göre. Bu şekilde. Damlalı modelimizi bitirdik arkadaşlar. Bu damlalı olan küpemiz. Bir de bir önceki konumuzdaki bilekliğimizin küpesinin yapımını göstereyim. Yine aynı şekilde bir önceki dersimizde gösterdiğim şekilde motifimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık motifimizi. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde motifimizi yaptık. Buradaki göstereceğim şey ucu. Ucunu nasıl yapacağız? Ucunu da şu şekilde yapmak istersek ne yapıyoruz? 5 tane kum takıyorum.
5 kumumu alıyorum. Evet. Bakın tepedeki kristaldeyim, çek kristalindeyim. 5 kumumu taktım. Yeşil 4 milimlik çek kristalimi takıyorum. Bir kum alıyorum. Ve tepeden aşağı bir kumla birlikte hem çek kristali hem de bir kumdan geçiyorum arkadaşlar. Buraya da yine 4 kum alacağım. Buraya da 4 kumumu aldım ve çek kristalimin diğer tarafından geçiyorum. Bakın bunu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunu da bitirelim. Bunu da bitiriyoruz. Bilekliğimizin küpesi de hazır oldu arkadaşlar. Evet. Bunu da kesiyorum. Yakıyorum. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Bu da bilekliğimizin takımı oldu arkadaşlar. Şöyle önümüzü bir temizleyelim. Modellerimizi bir güzel görelim arkadaşlar. Evet. Modelimiz buydu, bir önceki modelimiz. Ona da iki tane küpe yaptık arkadaşlar. Yine bunlara da aynı şekilde küpe aparatlarını takıp bitiriyorum. Ne yapıyorum? Küpe aparatlarımın ucunu açıyorum. Ve şu şekilde gelecek şekilde takıyorum arkadaşlar.
Bunun yönü ters oldu. Çevirelim. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle olacak bakın. Şöyle. Şöyle gelecek. Buna dikkat edelim. Bunu taktık. Evet. Bir diğerinde evet. Bu küpemizin aparatını da taktık arkadaşlar. Ve iki çift küpemiz hazır oldu arkadaşlar. Hem timsah gözü bilekliğimizde takım olan küpelerimizi hazırladık. Hem de damla boncuklu haliyle yaptık. Artık hangisini arzu ederseniz o şekilde çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir takımımızı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Tekrar diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.